Evet, yanlış görmüyorsunuz. Bu çocuk Nana oynuyor, evet. Sonunda ben de kanser etmeye karar verdim arkadaşlar. Bugün e, Nana ile seri yaptım. Daha kaybetmedim Nana aldım hiçbir oyun. Şöyle bir şey, e, Nana destek oynuyorum midde ve gerçekten çok iş yapıyor ya. Ben daha bu kadar kanser bir karakter görmedim. Baskını alalım. Bu build'im bu, gösteriyorum kullanımda olan. Aslında ikinci skill'i açıyordum ama birinci skill'i açtım. Niye açtım bilmiyorum. Evet, ikinci skill'i de açabilirsiniz bu arada. Midinize destek olmak için. Şunu yemeyelim. Değişik bir skin'i var adamın. Skill'i yiyoruz mu yemiyoruz mu belli değil. Orayı rahatsız edelim. Orayı rahatsız edelim. Neyse. Rose Maria arkadaşımız Kadita oynuyor. Bugün e, oynadığım çoğu oyunlarda şey oldum. M V P oldum. Nana ile oynadığım çoğu oyunlar. Ya hepsinde daha doğrusu. <laughs> Bakabilirsiniz yani geçmişten de. Gerçekten kanser bir karakter ya. Pasifi olsun, ikinci skill'i olsun. Tilt ya gerçekten. Düşman kayıp atalım. Bunları da ihmal etmiyoruz. Şimdi Nana'yı anlatmaya gerek yok zaten, biliyorsunuzdur ya. İlk skill'i bumerang atıyor. İkinci skill'i güzel dodge, güzel dodge. İyi bir ana şahit oldunuz. Çıkalım buradan. Çık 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 çık. Lan oğlum nereye attık? O da oraya attı. <laughs> Aldık aldık aldık. Onu aldık, onu aldık. Uy. Güzel. Kadita'da kaldı. Nice. Yine de bahsedelim Nana'dan. İlk skill'i attığınızda size geri dönen bir bumerang. Ee, hasar vuruyor. İkinci skill'de yere kedi bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ve rakipler oraya, o alanın içine girince herhangi birisi. Kadita gaza geldi. Kedi oluyor o alanın içine girince. Üçüncü skill'i yani ultisi çok güzel arkadaşlar gerçekten. Üç tane yere şey atıyor. Yuvarlak bırakıyorsunuz. Ve rakip onun içinde kaldığı anda yavaşlıyor. Üçüncüyü yedi zamanda stunlanıyor. Üçüncü arkadaşlar önemli olan. O yüzden dikkatli kullanacağız onu. Mesela şuraya bir koyalım. Şöyle. Çaldı mı la o? Aha. Dodge. Güzel. Oo güzel güzel güzel. Kaditamız iyi.
Yukarıya destek gidemedik. O sıkıntı biraz. Burada sıkıntı şu. Nana ile support oynarsanız. Mananız çabuk bitecek. Early'de ama. Sonrasında bu kadar çabuk bitmiyor. Döneceğim o yüzden. Daha pasifimizi bile şey aktif hale getiremediler. Hala ölümsüzüz şu an. Pasifini biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Canı bir kaldığında sincaba dönüşüyor, hızlı koşuyor ve oradan uzaklaşıyoruz. Gerçekten bu çok ko- kanser bir olay. <clears throat> Evet. Wesley falan burada. Gaza gelmeler başladı bizim takımda. Lan be, burnu bilmeden iyi doç. Güzel doç. Tabi bizim Aldous. Sıkıntı da ya. Onu koruyalım. Uy, güzel güzel lan, oyun çok zevkli. Zaten şu an dereceli maçtayız. Derecemiz efsane bir. Gayet güzel bir oyun dönüyor gördüğünüz gibi. Biliyorlar yani. Keyifli bir maç. Bakalım sonucu ne olacak. Şu an pek iyi değil aslında benim için. Bilmiyorum yani. Birkaç tane şey almayı beklerdim ya, asist almayı. Franco neden burada bilmiyorum. Şuraya attım ultimi bakın. Üçünü de değdirdim bu arada. Üçünü de stunladım. Evet, dediğim gibi mana bitti. Ayrıl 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 ayrıl. Mana bitti, dönmem lazım. Can da az. Orada üç kişi stunladık ve bir tane asist alamadık. Bu çok kötüydü. Şimdi bensiz girecek ve ölecek Kadita büyük ihtimalle. Gerçi Kadita o çıkabilir. Ha. Gerçekten şu öngörülerim sayesinde bir gün var ya. Kendimi kötü hissediyorum ya. Bizim bot lane garip ya. Franco bir dur oğlum, bir dur be, bir dur be. Öf. Her yere giriyorsun be. Allah kahretmesin çocuk seni. Ay, rakip çok üstteki üstün oldu şu an. Yani birazcık oyunu çevirmemiz zor. Vexana burada. Ultim yok. Al onu, al onu. Umarım almıştır, almış, tamam. Ben de alabilirdim, almak istemedim ama.
Abi bu oyunda en sevmediğim şey kule ittirmiyorlar ya bizimkiler. Benim takımlarım hiç kule ittirmeyi sevmeyen takımlar oluyor ya. Bak ben ittiriyorum ve benim şu an orada olmam lazım ya. Bu çok kötü bir şey. Çünkü o kuleyi ittirmezsek o bizim aleyhimize olacak yani. Onu da söyleyeyim size. Hani biliyorsun niye ittiriyorsun demeyin bence. Ve evet Lesley bana küfür ediyor aynen. Tamam, suç bizim zaten. Doğru. Güzel. Oho. Onu alırsa güzel bir stack alır diye düşünüyorum dostum. Lan oğlum öldürsene, stack al. Hey Allah'ım ya. Evet, Lesley bize küfür etti. Yani gerçekten ilginç insanlar var ya. Bu hayatta tek amaçları ellerine telefon aldıktan sonra küfür etmek olan insanlar gerçekten artık baydı ya valla. Hayattaki tek gayeleri bu ya. Ellerinden telefonu bıraktıktan sonra hiçbir bok değiller. Telefon varken de hiçbir bok değiller yani. Orası öyle. Orada yok ettim mesela birini. Kadita çok giriyor ya. Gerçekten bizim takım uyuz oynuyor biraz, onu söyleyeyim. Burada biraz Aldos'a bakıyor oyun. Evet, Franco'nun skills'lerini gördünüz. Lesley geldi sonunda. Franco'dan yine bir place. La beni bir salla. Ay boş attık. Neyse kill aldım. Uhuhuhu fena. Keskin nişancı bir nana. Evet, manam yine bitti. Yine bir küfür. Abi ben bu küfür edenlerin hepsini reportluyorum bu arada. Hani asla şey içinizde kalmasın yani ne yapıyor falan diye. Onu söyleyeyim ben. Oç yazanı bile reportluyorum. Niye? Çünkü oç da küfür. <laughs> Ederler kanka. Onlar herkese laf ederler ya. Bu hayattaki tek gayeleri telefonu eline aldıktan sonra birilerine eee orospu çocuğu mal geri zekalı. Hayattaki tek vasıfları bu olduğu için, birilerine küfür ederek mutlu oldukları için, sevgisiz büyüdükleri için hep böyleler abi. Hiç şaşırmıyorum o yüzden. Oğlum salsana lan. Evet, gördüğünüz gibi Lesley toksik yani. Biliyorsunuz hani küfür eden bir adamın iyi oynama ihtimali var mı sizce? Yok. Gördüğünüz gibi alev atışının gerçekten büyük faydaları oluyor, onu söyleyeyim. Şuraya attım. Toksik adam her yerde kendini belli ediyor ya. Küfür ediyor işte, blue çalıyor. Bomboş insan ya. Ne diyeyim ki? Ya takım bakın çok garip oynuyor gerçekten. Şu an yukarıdan bitirirdi Aldous ya ama yok. Yok, bunu istemiyor galiba. Bruno'yu bir stunladım, olmadı. Stunlayamadım. Bruno'ya fokuslanan yok. Evet, çok güzel. İşte Vexen'e yok abi, dalın abi. Dalın abi, Vexen'e yok. Tamam, oraya Aldous yıktı. Güzel. Çok güzel. Süper abi. üç sıfır on bir ya. Muazzam oynuyoruz şu an. Tek bir kile katkı yapmamışım sadece. O da nerede oldu artık? Botta mı oldu? Yukarıda mı oldu? Şuna bir ulti. <laughs> Şov amacıyla bastım. Yoksa onu basmam gerekmiyordu arkadaşlar. Lan ölecek mi? <laughs> Ben küfür eden herkesi reportluyorum ya. Bizim takımda da olsa karşı takımda da olsa. Oynamayın abi ya küfür edeceksiniz. Valla. Hiç gerek yok. Konuşacaksanız oynamayın. Yok, konuşabilirsiniz ama eleştirebilirsiniz. Böyle yapma şöyle yapma diye. Ama küfür ne abi ya? Bir salın be. Bir salın bizi be. Uyu, Estes'in bastığı canı gördünüz mü? Estes de op ha. Onu söyleyeyim. Teklemiştim o Bruno'yu yani orada. Hadi hadi. Franco hadi. <laughs> Görmeden adam katlediyorum ya.
Çık çık çık. Kadita Leslie'ye sonunda bir şey dedi. Blue'yu aldığı için falandır. Yine çaldı Blue'yu. Evet. Vallahi Misty'ye doğru gidiyoruz ha yine. Misty'ye doğru yine gidiyoruz arkadaşlar. Son iki yıldızım kaldı çünkü. Leslie laf etmişti Nana alırken. Nana destek ne lan? Ee, öyle destek sokayım falan demişti. Ee, yine birilerinin elini ağzına verdik ya bence. Gerçekten. Bu insanlar çünkü akıllanmıyor arkadaşlar. Bu arada dün, dün efsane beştim. Bugün efsane birim. Çok seri oyun kazanıyorum. Yani iyi oyuncu olmak böyle bir şey. Hani gerçekten kendimi övmek için söylemiyorum ama araya bir iki üç tane maç kaybediyorum yani. Ama onun dışında hiç kaybetmiyorum. Oynamayı bilmek, oyunu bilmek, her karakteri oynayabilmek bunlar çok önemli gerçekten. Tek bir karakter üzerinde değilim arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Aa, son anda şeyi pisliği çıktı önümüze. Lan bir de benim pasifimi de mi kullanıyor? Oha, bunu da öğrenmiş olduk gerçekten. Vexana bana ulti attığı zaman canı bir kalırsa eğer ultisinin benim pasifi de kullanıyor. Oh man, oh man. Şöyle bir ulti. Atamamışım ultiyi. Şöyle bir ulti o zaman. Yemedi. Evet. Gayet temiz bir maç oldu bence. Ölmeden oyun bitirme keyif. G G. G G. Lan. Evet, son anda ölüyordum ha. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nana Support acayip güçlü ya. Acayip. Hani support, evet yine M V P oldum. Gördüğünüz gibi ama demiştim oyunun başında ve sürekli M V P oluyorum abi. Gerçekten inanılmaz iyi. İnanılmaz güçlü bir karakter ya. Leslie'yi reportlayalım. Küfür eden herkesi reportlayacağım. Bak. Şimdi bizden Leslie. Küfürbaz. Negatif oyuncu ve küfür, evet. Başka kim var? Başka yok. Sen aynısın. Aynı zamanda sen kasıtlı beslemeden de reportsun. Şöyle. Bakayım başka.
Estes'e mi sövmüştü biri? Şu herhalde Estes'e sövmüştü bu kardeşim. Evet. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yine maçımızı kazandık. M V P'de olduk. Ölmeden kazandık. on dokuz katkıya direkt direkt yani yüzde yüz katkı. on dokuz kile yüzde yüz katkı arkadaşlar. Mükemmel. Nana'yı sevmem biliyorsunuz karşıma gelince. Ve ben genelde kanser şampiyonları sevmem. Oyun kazanmasını engelleyen bir karakter. Rakibin oyun kazanmasını engelleyen bir karakter. Alın benim gibi bu build'de oynayın. Midinizin yanından ayrılmayın. Onu koruyun. Toksik olmayın. Küfür etmeyin. Kötü şeyler yazmayın kimseye. Sadece oyununuzu oynayın. Eleştirecekseniz de düzgünce eleştirin arkadaşlar. Ama kimseye küfür etmeyin. Evet, bugün de diyeceklerim bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir abone olmayı, bir beğeni yapmayı, bir yorum yapmayı çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.